Turkish restaurant, as I told you, it's a very highlight one. Of course, dear my friend, you have one full day. Cappadocia, we are remember that. Merhabalar, günaydın. Günaydın. Good morning all my friends. Hi, good morning from shining Cappadocia. How are you this morning? Is everything well? <laughs> Bölgenin durumuna göre alakalı bir şey. Ona, ona göre değişiyor. Bazı yerlerde yoğunluk oluyor çünkü. Bugünkü yapacağız arkadaşlar. Dear my friends, as you see, it's a mixture Turkish guest and uh, from the other countries. Uh, you know, I will give
Kızılırmak'ın eski yatağından getiriyoruz. Elemesi yapılıyor, salıntıları ıslatıyoruz. Hepsini insan gücüyle yapıyoruz. Burada. Çamur
Bir şey kalmıyor.
Onları yaptıktan sonra şu şekilde poşetliyoruz. Onların içinde mayalanıyor.
Dededen, babadan, amcadan çömlekçilikle uğraşıyoruz. Tabii çömlekçinin başlama sebepleri de var burada. Mesela ham maddenin tabii ki burada olmasının çok büyük bir etkisi var. bin dokuz yüz yirmi ile yetmişli yıllar arasında bu kadar yokluğa rağmen, fakirliğe rağmen çömlek ustaları yine değerli. Sonuçta adamın bir mesleği var. Ve çömlek yapmaya da kız vermiyorlar. Halı dokumaya da gelin olarak almıyorlar. Ham maddeyi tabii ki Kızılırmak'ın eski yataklarından getiriyoruz. Daha sonra suyla karıştırarak çamur haline getiriyoruz. Çömleğimiz bu hale gelince de mevsim şartlarına göre özellikle bu aylarda otuz otuz beş gün kurutma aşaması var. Çok önemli. Nokta kadar bir nem kalırsa fırında çatlıyor. İyi bir kurutma, ağzama göndermediğimiz yapmak
Şeker mi şerbet mi bana cem kızı? Burnu fındık ağzı
Aytaşı Odası Kapadokya'daki çok özel, hepsi el yapımı. İçinde fosfor yok. Belli bir materyalden dört yıl içinde bulduğumuz tek tek desenlerini işliyoruz. Kendi aile yerimizde de böyle abim çeken abi de biliyor. Ekonomik anlamda da uygun fiyatla vermeye çalışıyoruz. Kaynadır yani en büyük yeraltı mağazalardan birisi. El yapımı olarak sınırlı sayıda artık kaldı.
Sınır sayı.
Çoğu artık ekonomik şartlardan al sat.
Kaç e, adet yaklaşık ürün var burada?
Vallahi herhalde bir yirmi yirmi beş bin değişik modelde ürün var.
yirmi beş bine yakın.
yirmi beş bin ama toplarsanız çok fazla. Herkes özellikle Kapadokya'ya gelsin ama Avanos'ta muhakkak ve muhakkak illa bana gelmesine gerek yok. Bir çömlekçi arkadaşımı ziyaret etsin, bir çayını içsin. Hepsi güler yüzlü.
Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor Gülacem kızı. Seni seven oğlan neylesin var, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık ağzı kahve fincan, şeker mi şerbet mi alacağım kızı. Burnu fındık ağzı.